Selamlar dostlar, umarım keyifleriniz yerindedir. Bayağıdır video atmıyorduk. Her zamanki biz video atmamayı böyle alışkanlık haline getirdik ama maalesef ki içerik elde edemiyorum bir şeyler satın almadıkça. Gel gelelim ekonomide sıkıntı. Neyse, boktan muhabbetleri geçiyorum. Şimdi sıra geldi videomuzun konusuna. Kartlector adlı arkadaşımız bir yorum atmıştı. Bir videomuza, hangi video olduğunu hatırlamıyorum. Abi kendi deckimizi nasıl yaparız adlı bir video çeker misin diye. Çekmeye çalışacağım ama bir deck yapmayacağız. Hazır olan ilk deckim üzerinden bazı anlatımlarda bulunacağım. O mantıkta siz elinizdeki kartları ayarlayıp bir şeyler çıkarmaya çalışacaksınız. Şimdi masaya doğru geçelim. Ben orada size anlatayım. Sonra deckinizi yapıverin abi. Evet dostlarım. Belki nasıl başlarım adlı videoda burada değineceğim şeylere de ucundan değinmiş olabilirim. Bazı şeyler aynı anlatımlar olabilir. Ama olabildiğince kısa sürede basit bir şekilde de size bunları anlatmaya çalışacağım. Totalde bir maç için 60 karta ihtiyacımız var. Bunların maksimum hadi 20 tanesi Pokemon olabilir. 10-16 adet enerji kartımız olabilir. Supporter kartlarımızdan, item kartlarımızda 10'ar 15'er tane olabilir. Bunlara ek olarak araya bazı şeyler çıkartılıp stadyum kartları eklenebilir. En fazla 2, 4 de olur ama 4 çok fazla kaçabilir stadyum kartı için. Sonrası tamamen işte bunları birlikte toplayıp strateji ve denge işine kalıyor. Biraz ağır ağır gideceğim, yanlış bir şeyler anlatmamak için. Yani toplam bir 5 adımımız var. Pokemon kartları, enerji kartları, supporter kartlarımız, item kartlarımız ve stadyum kartlarımız. İçinde stadyum kartları olmayan desteler de mevcut bu arada. Stadyum tamamen tercihinize kalmış. Şimdi Pokemon kartlarına gelelim. Stratejinizin merkezinde, oyunun merkezinde bir ana güçlü Pokemon'unuz olacak. Bu ofansif olabilir ya da defansif bir Pokemon da olabilir. Karşı tarafa belki hızlı hızlı kart çektirecek. O size vuracak ama siz hasar almayıp ölmeyip onun tükenmesini bekleyeceksiniz. Bu tarz destelerde vardır diye düşünüyorum. Full ofansif de vardır belki, bilmiyorum. Saçmalamış da olabilirim. Neyse, devam ediyorum. Ana Pokemon'umuz olacak oyun planımızın merkezinde. Genellikle bundan 2 ya da 4 tane olacak. Sonra o ana Pokemon'larımızı oyun içinde, maç içerisinde destekleyecek Pokemon'larımız olacak. Bunlar da 6 veya 8 adet olur. Bunların da tabii kendi içinde evrimleri olur. Ana Pokemon'umuzun da kendi içinde evrimleri olur. Şimdi bu destede burada Pokemon'lar, burada supporter'lar, burada enerjiler var. Bunları açacağız birazdan. Ana Pokemon'umuz, yani maçı götürecek Pokemon'umuz evrimi olmayan da Pokemon olabilir. Demin söylediğim gibi evrimi olan bir Pokemon da olabilir. Bu destede Groudon mesela tek de geliyor elinize. Ama bir ikinci güçlü Pokemon'umuz Garchomp'umuz var bu destede. Son desteği de ufak ufak anlatmaya başlayacağım burada. Pokemon'larla ilgili işimiz burada bu videoda bitince şeye geçeceğiz. Enerji kartlarına geçeriz. Sonra supporter ve item kartlarına geçeriz. Şimdi dediğim gibi bu Groudon destesi. Buradan bir Groudon'u bulalım. Bir tane Groudon çıktı mesela bu desteden. 12-20 adet demiştim. Bu destede 23 tane Pokemon var. Garchomp'ları da şuraya alayım çünkü birazdan onlara da geçeceğim. Onun evrimlerini falan buraya koyayım. Kartın da temasını oluşturan Groudon. İçinde 2 tane geliyor. Mesela bu evrimsiz tek başına geliyor abi. Güzel, sevdiğim bir kart, güçlü bir kart. Ama genelde ben bu desteği oynadığımda totalde 3 evrimi olan Garchomp'la harikalar yaratıyorum. Ama tabii kartın ana hattını Groudon oluşturuyor. İsmini de oradan alıyor. Burada bu arada özelliklere çok değinmem. Kart oluşturabilecek temel şeylerden bahsedeceğim. Zaten yanlış hatırlamıyorsam biz bu desteği deste incelemesi çektik mi ya?
Sanırım. Çekmediysek de yazsınlar, çekeriz.
Yani çekebiliriz ama bunu temelde tutalım. Nasıl bir şey olur, deste kurulur. Detaylı detaylı inceleriz. Bu mesela 210 mu vuruyordu? 200 vuran bir kart mıydı? Buna girmek gerekirse de karşı tarafın prize kartı senden azsa 80 daha fazla vuruyorsun. Zaten şurada bir 80 vuruyorsun normal atağında.
Yani prize kartı senden daha çoksa, senden öndeyse yani. Öyle değil miydi?
Hayır. Karşı tarafın prize kartı senden azsa ileride olur.
Asla. Okey.
Ben onu dedim. Sen çoksa diyorsun.
Ha, ben de.
Bizim aklımızı karıştırıyor.
Hayır.
Neyse arkadaşlar.
Ben de asla dedim.
Böylelerine itibar etmeyeceksiniz. Bunları dışlayacaksınız.
<laughs> Böyle insanlar.
<laughs> Neyse. Karşı tarafın ödül kartı az kaldıysa ve maçı kazanmasına yakınsa ve siz gerideyseniz, yani sizin kartınız fazlaysa ödül kartlarınız. Bak oradan bana şey yapıyor.
Bana anlatıyor. <laughs> Bana anlatıyor.
80 fazla vurabiliyorsunuz. Bu ability'sini aktifliyor. Ayrıyetten kartın kendi vuruşunda 2 enerjiye, biri fight, biri fark etmez bir type enerji tipi. 80 vuruyor ve bir enerjini de içinden üstünden atarsan artı 40 bile vururum diyor. 80, 80, 160 artı 40
40 da 200 yapar.
200 mü yapar? 200 yapar. Bence bu desteği bu deste yapan Garchomp'tur.
Aynen öyle.
Ama Groudon'un da aşığıyız, severiz.
Ha, işte Garchomp.
130 vuruyor Groudon abi. Diğer atak vuramıyor bu arada. Ama Garchomp perfecto. Şimdi konumuza geri dönüyorum. Bir ufak değinmiş oldum. Sizi de üzmemiş oldum diye düşünüyorum. Bunlar Garchomp'un evrimleri. Buraya Garchomp aldık, Groudon aldık. Yani genelde çok kritik bir şey olmadığı sürece maçın içinde bu ikisiyle deste ilerliyor maçta. O yüzden iki ana Pokemon'un, hadi en fazla 3 olur, kendini sağlama alırsın. 3 ana fight Pokemon demeyeceğim, yani dövüş için 3 ana Pokemon'un olabilir. Sonra bunları destekleyecek trainer kartların vesaire vesaire olabilir. Çünkü bu hemen eline gelmiyor. Sen bunu bulmak için item kartlarını kullanıyorsun. Onlara geçmeden önce tekrar bir seriden kartlarıma bakıyorum.
Mesela bu destedeki Passimian'ı anlatacağım. Snorlax'ı anlatayım. Throh'u anlatayım. Diğerlerine girmeyeceğim. Tam inceleme çekersek orada anlatırız. Çok da anlatılacak bir şey yok. Şimdi oyun başladı. Elime hemen bunlar gelmedi. Throh'la başladık. Sonra da oyun başladıktan sonra Snorlax veya Passimian geldi. Snorlax'la Passimian'ın canları kaç? 150 ve 110. Güzel. Bu beni istediğim Pokemon'ları bulana kadar atak kısmında veya bench'te tanklatabilir. Canları yüksek. Özellikle canları yüksek olmasına rağmen iki kart çektiriyor. Bana o sırada bunları bulmam için zaman kazandırıyor. Passimian da iki kart çektiriyor. Gayet tank diyebileceğimiz kartlar bu iki kart. Bunları buraya koydum. Maç başında bunları getirmek için mesela ben bunları aldım. Ya da benim zor anımda bunları ön plana çıkaracak, cepheye yollayacak şekilde bunları koydum. Şöyle alayım, gözükmüyor galiba.
İyi şu an.
Okey, tamam. Bunlar bana zaman kazandıran, hemen ölmeyecek kartlar. Tabii karşıda ağamşan bir deste yoksa. Throh'un da şöyle bir etkisi var. Hemen tekrar bakayım, yanlış bir bilgi vermeyeyim. Maç başında bir şeyler oldu. Yine ben istediğim Pokemon'ları yapamadım. İşte Throh, işte bunlar biraz tankladı. Hasar da aldılar ufak ufak. Sonra bunları ben bench'e geri alacağım. Throh'u öne koyacağım. Hala elimde Groudon, Garchomp yok. Throh geldi. Ne yazıyor altında baktım. Bench'inde hasarlı Pokemon varsa artı 90 hasar daha vurur. Normalde 30 vuran bir Pokemon. Hop bu tanklar hasarı aldı. Hop geri çektim. Belki bir switch kartıyla. Belki de enerjim elime bol geldi. Retreat cost yaptım. Bunun tek. Buna harcanmaz. 4 enerjinizi hiç etmezsiniz ama geriye çektiniz. Throh'la 30 artı 90 vurdunuz. Yani bu destede sevdiğim arkadaşlar bunlar. Garchomp, Groudon, Throh, Passimian ve Snorlax. Snorlax'ı buna ben ekledim. Gayet bulunabilir basic bir kart ekleyebilirsiniz bu desteye sahipseniz veya sizin destenize de belki uyuyordur. Genelde çok ofansif destelerle oynamayı seviyorum. Daha yüksek şeyde, daha yeni nesil kartların olduğu bir destem var. Orası daha da ofansif. Şimdi Pokemon'lar kısmını geçtim. Ne dedik? 12 veya 20 adete, 23 adete kadar Pokemon eklenebilir. Tamamen size bağlı, kartlarınızı tanımanıza bağlı, Pokemon'ları bilmenize bağlı bir durum. Benim de çok ahım şahım öyle bilgilerim yok. Oynadıkça desteği ezberliyorum. Desteği ezberledikten sonra farklı desteler denediğimde de ha bu kart benim desteme uyar. Benim destemde şöyle bir açıklık vardı veya şöyle bir eksiklik vardı veya bu fazlaydı, şunu çıkartabilirim, daha supporter bir şey koyabilirim diyebilirsiniz. Şimdi bu destede sevdiğim bir trainerlardan başlayalım. Item kartından başlayalım. Tabii ki Switch olmazsa olmazımız bu arada. Switch kesinlikle bir destede olmalı. Onun dışında kart çektirecek supporter kartlarımız olmalı.
Mesela bu tarz Hau gibi direkt 3 kart çektiriyor. O switch'imiz burada. Elinizde hiçbir şey kalmadı mı mesela? Bu tarz bir kart var. Cynthia. Elindeki kartlardan memnun değilsin. Hop direkt top deck'ine koy diyor. Shuffle'la diyor. Elinde 6 kart olana kadar çek diyor Cynthia. Ama supporter. Arkasından aynı el bir tane daha supporter kullanamazsın mesela. Item kartlarından öbür türlü şeyler almak daha güzel. Ama sanırım kart çektirenler hep supporter'dı ya.
Evet.
Item kartı yoktu, özür dilerim. Bak yanlış bilgi mesela.
Yani ben de öyle hatırlıyorum. Tam emin değilim ama.
Hı. Mesela şey kartları güzel. Burada bunun ismini biliyorum. Belki bu aynı benzerlikte farklı isimde olan item kartı vardır. Pokemon Communication diye bir item kartı var burada. Ben mesela Groudon'u elime almak istiyorum. Biliyorum sağdaki destemde olduğunu. Veya Garchomp'u tamamlayacağım. Evrimleri bitmiş. Son kartı bekliyorum. Elimde de kullanmayacağım bir Pokemon var. Bunu elinden atıyorsun. Attığın kartı karşı tarafa gösteriyorsun. Hop istediğin kartı alıyorsun Pokemon'u. Sadece Pokemon vardı. Aldığın Pokemon'u da düşmanına gösteriyorsun. Ben bunu aldım elime diyorsun. Ve sonra oyuna başlıyorsun. Bu tarz kartlar olabilir. Mesela şu tarz yine supporter kartına yine kart çektiren. İki kart çek diyor. Sonra bir de coin at diyor. Tail, hani kazanırsan tail gelirse iki kart daha çek gibi bir şey. Zaten hepsinin tekrarları dönüyor burada arkadaşlar. O yüzden böyle koyulabilecek şeyleri, fikir verebilecek size, yaratıcılık kattıracak şeyleri düşünüyorum. Mesela yine Switch var. Yani Pokemon Fan Club adlı bir supporter kartımız var. Basic Pokemon aratıyor. Elinizde mesela işte Garchomp'unuz geldi oyunun en başında veya oyunun bir kısmında Garchomp geldi ama ilk evrimleri basic'leri gelmiyor. Ya da işte basic'leri diyemem. Basic Stage 1, Stage 2, özür dilerim. Basic'i yok. Stage 1 ve Stage 2 var. Basic'ini bulmak için sırf basic kart çektiren bir supporter kullanabilirsiniz. Onu da böyle yerleştireyim. Her şeyden azar azar valla desteğe koymuşlar. Keyifli bir deste. İlk destem diye demiyorum. İlk gözümün nuru. Tekrar Ho-Oh, Cynthia. Evet bak unutuyordum. İyi geldi. Lady var. Enerji sıkıntısı çekeceğiniz zamanlar çok olabiliyor. Deck'inden 4 tane basic enerji kartı ara diyor. Enerji sıkıntısına girdin. Hop hemen bunu arıyorsun. Enerji çektirebilecek, bulabilecek daha güzel supporter kartları vardır. Muhtemelen var hatta galiba. Bu deste için bu geçerli. Sizde belki daha iyisi mevcuttur onun. Hani <clears throat> bir enerji bir Pokemon çek ya da iki Pokemon iki enerji çek gibi türevleri olan şeyler vardır.
Sonra şu tarz kartlar var. Bunların benzeri başka var mı? Bir bilgim yok. İki işlem yaptırabilecek. Tate ve Lisa, bunlar ikizler. İster diyor bu kartı bir switch olarak kullan. İstersen de shuffle'la 5 tane kart çek deckinden diyor. Böyle bir avantajı var. Onun dışında geri kalanlar aynı. Şu Lily'yi okuyayım bir. Mesela bu kadar. İşte destekleyiciler bu şekilde abi. Kart seçtiren, aradığın Pokemon'u nokta atışı yaptıran, enerji sıkıntısına girdin, enerji çektirecek bir supporter. Yine bir kart çektiren ama coin attırarak iki adet fazla almanı sağlayan. Sıkıştığında switchleyecek Pokemon'la. Bundan mesela bir 4 adet koyabilirsin bence. Ben minimum 3 koyuyorum. İşte hem switch hem kart karıştırma, eline 5-6 kart aldırma ama ikisinden birini kullanıyorsunuz bunda. Cynthia, elindekileri sevmiyorsun, atıyorsun, hop sana 6 tane eline kart dolduruyor. Basic enerji seçtire, Basic Pokemon aratabilecek. Mesela Stage 3 kartınız var, işte Basic'i yok. Hop hemen Basic'ini alıyorsunuz. Laps yardırıyorsunuz. Gibi gibi durumlar. Tamamen araştırıp beyin fırtınası yapmak size kalmış bu durumda. Enerjilerimiz var. Bu bir fight destesi. O yüzden fight enerjilerim var. Buraya ben kendimce sonradan iki tane normal draw enerji koydum. Draw enerjiyi koyduğumda da bir tane kart çekiyorum. Bu enerjiyi bir Pokemon'a attachledim. Hop bir tane kart çekmeme olanak tanıyor. Durum bu. Totalde 60 kart. En fazla 21-22 belki Pokemon. Evrimli, evrimsiz. 2-3 tane ana Pokemon'un olacak. Onları döndüreceğim. Onun dışında supporter kartlarını uygun seçmen lazım. Pokemon'ların özelliklerine göre. Enerji kartlarını zaten okey. Daha farklı enerjiler var bu arada. Ama şu an çok basic ilerledik. Hani bu draw'dan farklı enerjiler de var. O topa şimdi girmiyorum.
Ama ben bir şey sorabilir miyim?
Hı.
Ama mesela bu hani hepsi şey ya fight mı oluyordu bu? Sırf ondan olmak zorunda değil ama, değil mi? Gerçi Snorlax öyle değil mesela. Farklı farklı tipte şeyler de var.
Değil. Evet. Yeliz bir soru iletti. Evet, ona değinmedim. Bu bir fight destesi ama zaten temadaki olduğu için içinde hani fight ağırlıklı var. Mesela içinde su da var.
Hı.
Bu bir su Pokemon'u ama istediği enerji şey, her türlü enerjiyi kabul eden tipsiz bir enerji. İçinde bunun normalde Mew de vardı. Mew'e enerji koymana gerek yoktu. Çünkü Mew'in görevi şeyde duruyordu. Bench'te duruyordu. Ve bench'in hasar almasını engelliyordu diye hatırlıyorum. Burada bunun da bir hasar vermek için amacı yok. Bu bunun için konulmuyor. Bu aslında evrimi benim işime yarayacak diye evrimini yansıtıyorlar. Hop bunu koydun. Hop evrimi geldi.
Değil mi? Doğruyum ya. Aynen. Bunun evrimi bak Fight Pokemon'a. Hop, diğer evrimi geldi. Bir sonraki elde hep seçmek istediğin Pokemon'u bunun ability'si destenin en üstüne koyduruyor. Sırf bunun ability'si için belki kullanırsın. Çok zorda mı kaldın? Diğer ana Pokemon'ların gelmiyor. Bunu 80 vurmak için bu kadar enerji takmaya değmez. Mesela su Pokemon'u burada böyle bir iş gördü. Gibi gibi durumlar. Böyle hani tipsiz Pokemon koyabilirsiniz. Ateş havası olmayan vesaire. Size kalmış ya biraz. Ben Fight Pokemon'ları sevdiğim için hep o desteler üzerinden yürüyorum. Belki bir gün bir Psychic Pokemon destesi de kurarım, hiç belli olmaz. Böyle bir videoydu. Evet dostlarım, böyle bir video çektik. Kendimce böyle bir deste yorumlayayım. Oradan da siz fikir edinin gibisinden düşündüm. Umarım birilerinin işine yarar. Biz ürettik içeriğimizi, koyduk. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. 28-29 Eylül'de İstanbul'daki etkinlikte olacağız. Umarım sevdiğimiz dostlarımızla orada görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.